Kızlar videomu ben e, bu saatte açıyorum. Saatte kaç Ayşe? dokuz var mı?
Dokuz geçti.
dokuzu geçmiştir. Çocuklar e, gelirken ben onlara geçen söylemiştim. Hani köfte hazırlayalım, işten gelirsiniz. Hemen böyle pratik olur. Yelda'ya yapmıştım biliyorsunuz. Şimdi köftesini yoğurtturdum makinede. O birazcık dinlensin. Biz de o sırada çaylarımızı içelim. Ne alıyor? Şey mi? Çay kaşığı mı?
Hı hı.
Her taraf karıştı tatlım. Al.
Evet biraz.
Aa, büyük, büyük şey, büyük çatal da olur, fark etmez.
Hı.
Sonra çayımızı dökelim. Bakın keklerimiz. Şu tepsiyi denedim kızlar, yapışma yapmadı. Yani bu normal ama yapışmadı. Kolaylıkla bakın. Hop kalkıyor. Çekirdek getirmişim Mikail'de. Eve gelirken bu midem çok kötü. Benim bugün var ya, daha yeni videonun açılışını yaptım size. Saat kaç oldu? Ayşe çekirdekleri de götür canım. Ondan sonracığıma çayı dökeyim de artık sabah devam ederiz kızlar. Vallahi yapamadım, midem aşırı bulanıyor kızlar. Belim ağrıyor. Belimin e, sağ tarafı, sağ alt tarafı ağrıyor. Ay bu çay ne biçim olmuş. Biz içelim, sonra oturduğumuz yerde hemen Ayşe ile birlikte köfteleri hazırlarız. Al Ayşe'cim sen de bunları. Müziği kapattım. Hemen şu kiler kablarını da şöyle doldurdum. Geçen yıkamıştım. Bir fırsat gelmedi ki doldurayım, orayı temizleyeyim. Ee, şimdi temiz temiz <laughs> yerleştirelim. Bunlardan da öyle bir kir çıktı ki. Ee, böyle inşaata falan işte girdiğin zaman her yere toz giriyor. Normalde ben hani pislendiği zaman zaten yıkıyorum bunları. Hani siliyorum, yıkıyorum arada. Ee, böyle kızlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Haliniz, keyfiniz yerindedir umarım. Ee, bu arada evime de hoş geldiniz. Canlarım benim. Sefalar getirdiniz. Bugün de hava yağmurlu ve çok soğuk. Kış geldi. <laughs> Değil mi? Havalar bir açıyor, bir ısınıyor. Bir açıyor, bir ısınıyor. Havalar da, havaların da kafa, şey, kafası karışık. Ama böyle güzel yağmurlar yağsın, yerinde yağsın. Şöyle barajlarımız filan dolsun kızlar. Bu da tamam. Boş olan erzak kapları da var. Artık onu da sonra bir şeyler koyarız. Şimdi bunları ben tek tek silip yerleştireyim.
Kızlar ben şimdi dışarı çıktım. Ee, şeye gidiyorum, Migros'a gidiyorum. İşte markete gidiyorum. Ee, alınacaklar var. Ondan sonra marketten Mikail de e, halıları yarın otobüsle yollayacak. Şimdiden götürdü. Garaja bıraktı. Yarın onları e, otobüse ver dedim. O zaman beraber bekle beni, markete gidelim. Liste verildi. Hande Hanım'dan liste geldi. Onları alayım arkadaşlarım. Havayı da görüyorsunuz. Çok soğuk. Kaban giydim. Epeydir de giymemiştim. Vallahi kış geri geldi. Haydi. Bunlar yüz altmış dokuz T L. Bunlar
Arabanın arkasında mahvoluyorsa bunlar daha iyi aslında.
hı? Neresi mahvoluyor?
Arabanın içinde mahvoluyor.
Hayatım telsiz çalıyor.
Ben de ben de.
Ha. Bu da ne kadar dayanıklı. Güzele de benziyor. Geçen Ayşenur da dedi bizim de almamız lazım iki tane. Yollar şey gibi. Köstebek yuvası gibi. Bir sağa bir sola. Birisi şey yazmıştı. At arabasında gider gibi aynı. <laughs> Zıplıyorsunuz. <laughs>
Evet, biraz öyle oluyor maalesef. At arabasında gider gibi oluyor ama
Yine yine düzeldi ama azıcık da olsa.
bu düzgün hali yine. <laughs>
Ay ne bu yaz neydi ya? Pardon, geçen yaz. Tekrardan hepinize merhabalar. Böyle kısım kısım da videolar çektim. üç günlük. Çok bir şey çekemedim. Artık bugün de çekim yapıp bu videoyu editleyip sizinle paylaşacağım. Bu aralar zaten biliyorsunuz böyle her gün video atamıyorum maalesef. Hakkınızı helal edin kızlar, biliyorum. Her gün video bekleyen arkadaşlarım var. Canımsınız. Ee, severek ve sıkılmadan da izliyorsunuz inşallah. <laughs> Beğeni ve yorumlarınızı da unutmayın lütfen. Şimdi birazcık böyle görüntü, buranın ışığı hiç hoşuma gitmiyor mu artık? Birazcık da şöyle aşağı indireyim. Çok böyle tepede kalıyorum. Diyet listem geldi. Dün alışverişini yaptım. Ee, ondan sonra sabah kalktım. Bir buçuk litre zencefil, limon, böyle iki üç tane limon dilim. Ondan sonra azıcık zencefil, bir tane de çubuk tarçın. üç, üç litre suyumu içiyorum. Şu ana kadar bir buçuk litreyi içtim. bir buçuk litreyi de artık akşama yatana kadar kısım kısım içeceğim. Sabahleyin de özellikle hani bir litreyi mutlaka, hani bir buçuk litreyi için dedi yani mümkün mertebe. Kahve veriyor kahvaltıya kadar ama ben çarpıntı yaptığı için şu sıralar biraz kahve olayını çok böyle hani arada içiyorum. Çok sık içmemeye çalışıyorum. Çarpıntım çok oluyor. Sonracığıma sirkeli su ama doğal olanı.
Veya size tavsiye edeceğim hani bir marka da olur. Ben önceden içiyordum biliyorsunuz. Onu zaten Hande Hanım hani onaylamıştı. Ona göre içiyordum. Ee, tekrardan sipariş vereceğim ondan. Ee, sonracığıma şimdi kahvaltı tabağımı hazırladım. Bu sefer dedi ki bana lütfen domatesi çok tüketmeyin. Şöyle yapalım. üç tane çeri domates. Aynen şöyle. Salatamı, salatam peynir olarak da e, kızlar ben şimdi buradan böyle söyleyeyim. Hani yapmak isteyen arkadaşlara sabah kalkın, e, kahvenizi için. Ondan sonracığıma e, saat böyle hani sekiz dokuz gibi erkenden kalkın kahvaltı saatine kadar. Bir de normalde ben on ikide kahvaltı yapardım. on bire çekti birazcık. E, bir atıştırmalık iki sefer var. Bu sefer de, de değişiklik yapalım. Çünkü artık vücudunuz alıştı. Ee, inşallah açıklayıcı bir şekilde konuşuyorumdur. Ha, sabah kalkın kahvenizi için. Ben de böyle söylüyorum söylüyorum. <laughs> Ben ne hale gelmişim. Kilomu söyleyeceğim ama birazcık vermem lazım. Gerçekten moralim de çok bozuk. Benim aslında moralim hem bu giden işlere de bozuk, hem böyle kilo aldım ona da çok bozuk ama kendim yaptım bunu. Kendim bile bile yaptım bu şeyi. Neyse, e, Hande Hanım'la zaten bu konuda bayağı bir hani konuşma da yaptık. Çünkü yapmayın artık, kilo çok kolay veremezsiniz ve anında alırsınız. Artık korumayı öğrenin. Al ver kiloyu sürekli olmaz. E, gerçekten ben de yoruldum. Neyse, sabah kalkıyoruz. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Kahve. Ben bazen böyle içine Hindistan cevizi yağı, yağı da koyardım. Türk kahvesi şekersiz için, suyunuzu için, elma sirkenizi için, doğal olarak e, yani doğal bir sirke için. Sonra e, on bir işte on iki gibi aralıklı oruç zaten. on iki gibi de kahvaltınızı yapın. Klasik bilindik yumurta. Unsuz börek tarifi verdi. Bir tane daha bir tarif verdi. Onları da yapacağım da bugün şimdi biraz işim var. Şimdi Serya da gelecek bana. Ondan sonracığıma Serya da diyete başladı. Ben de diyete başladım. Sordum dedim. Bak yumurta haşlayayım mı sana? Yok dedi Aysun, ben kahvaltımı yaptım. O çünkü e, üç öğün besleniyor. Ara öğünü falan var. Onun listesi farklı. Midesinden rahatsız olduğu için e, o aralıklı oruç yapamıyor. Kalktığı gibi hemen kahvaltısını yapması gerekiyor. E, şimdi kahvaltımı yapacağım. İşte bugün iki yumurta, iki yemek kaşığı lor peyniri. Mümkünse lor peyniri kullanın ya da süzme peyniri kullanın dedi. Yani benim tercihim bu. Ondan sonra zeytin, işte yeşillik. Öyle alternatifler var. İki tane tarif var. Ondan sonracığıma hani onu da o yapabilirsiniz dedi. Yani veya veyalar oluyor ya böyle hani alternatifler. Ee, öyle kızlar. Tabak da böyle gözüme dolu gözüktü şu an. <laughs> Ay vallahi. İki tane de tam buğday ekmeği. Kepekli ekmek önermiyor. Beyaz ekmek önermiyor.
Veya Vasa biliyorsunuz. Gerçi Vasa'yı yazmamış. O yaz, yazacak zaten biliyorum. Ondan sonra yerim. E, yastık kır, e, kırlentlerini de dikmiş. otuza elli. Kızlar bir kargolarım gelecek. Hatta bir tanesi geldi, göstereceğim size. Instagram'dan gösterdim de. Yeni dekor ürün salonu. E, ondan sonracığıma. Şimdi bu bir tanesi de kargoya verildi ama dün bekliyordum, gelmedi. Sonracığıma kitap kutularını da dedim geri vereyim mi dedim. Ne bileyim, sonra Yelda dedi yok abla vermedi. O aldıklarım güzel dedi, kumaş. İyi madem o zaman. Sonra bir çoğuma geldi. Aldım ama. Sonra temizlik ürünü sipariş ettim. O da gelsin göstereceğim. Başka ne? Ha, yastık kılıflarını da göstereceğim. Belgin, Belgin'de gördüm, bayıldım. Çok güzeldi. Ee, sonra bir kere bugün işte polis haftası. Tüm polislerimizin başta eşim olmak üzere görevini layığıyla, layığıyla yapan tüm polislerimizin polis haftası kutlu olsun. Allah'ım her zaman korusun. Ben her zaman derim polisimizi, askerimizi Rabbime emanet. Allah'ım korusun. Allah başımızdan eksik etmesin. Tabağımız hazır. Şöyle göstereyim size. Bakın. Avokado aldım. Normalde bir tane tarif çekecektim kabaklı. Hande Hanım da çok beğendi onu. Ondan sonracığıma vaktim yok bugün. <laughs> Aslında iki arada bir derede onu yapsam avokado da vallahi şey olacak. Elmaların yanına koydum yumuşasın diye. Bazen Yelda onu streç şey, alüminyum folyoya sarar. Hani çabucak yumuşasın diye. Hiç de sevmem. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltımızı yaptık diyorum. Ben yaptım. Serya yaptığı için çay içti. Şimdi onu Türk kahvesi yaptım. Serya ses ver.
Merhaba.
<laughs> Ondan sonra şimdi benim saat geldi. Sana da yapayım bunda.
Yok. Bana dokunuyor.
Ceviz.
Onu sevmem.
Kahvenin yanına e, hurma koydum. Vallahi iki dünür bayağı güzel şişmişiz biz. Maşallah bize. Çok güzel yemişiz.
Hem de nasıl?
<laughs> Vallahi. Şimdi kızlar yeşil çay yaptım. Beyaz çay da içebilirsiniz. İki tane tam ceviz, iki tane gün kurusu kayısı. Fakat o yok. Ben böyle hurma koydum. Bu arada yastık kılıfı da geldi. Diğer kargom da geldi. Saat de dörde geliyor. Böyle bir karnım kıyıldı. Ay bugün var ya her şey yolunda gidiyor kızlar. Hiçbir şekilde yolumdan sapmadım. İlk günümüz motivasyon yapalım, böyle birbirimize kelimeler kullanalım. Şimdi saat e, üç ve böyle beş arası ara öğünde. E, ben de chia tohumu falan olmadığı için mecbur Hande Hanım'a danıştım. Yeşil elma, yani herhangi bir meyve. Kız meyvelerin de porsiyonu hani çok şey. Mesela her meyve oturayım da yiyeyim yok. Ondan sonra yeşil elma, iki tam ceviz ve kefir bir su bardağı. Şimdi bunu yiyorum ve kaldığım yerden işimde devam edeceğim hemen.
Canım, ne getirdin sen?
Hı.
<laughs> Çerçeve alalım onu. Hı?
Hayatım bu niye durmuyor?
Bilemiyorum. Çerçeve alalım, o durmaz. Ee, şimdi bu akşamki menümde yüz elli gram kadar tavuk haşlama ya da beş tane köfte. Ben tavuk yaptım. Tuzsuz haşladım suda. Altı bol yeşillik. Ee, çok az bir zeytinyağı kattım. Tuz katmadım. Baharat kattım. Tekrardan ben geldim. Bir geliyorum bir gidiyorum videoda. Artık neyse şu videoyu bir bitireyim canlarım benim. Bugün tüm gün kilerdeydim. Ee, sonra mutfak dolabında, mutfak dolabının alt kısmında kavanozlarım vardı. Menemenler vardı. Onları da diğer tarafa geçirdim. Kavanozları çıkarttım. Oraları düzenledim. Ee, yani kileri bitirdim. Bugün benim kargolar geldi. Sadece bir tane bir ürün gelmedi ama bunları ben şimdi size göstereyim, paylaşayım. Bu arada sen arkamda şöyle çok şey minnak kalmışsın. Ben ön tarafta çok kilolu çıkmışım canım. Çıkıyorum.
Şey hayatım, süzme filtre kullan.
<laughs> Kullanamıyorum. Sesini kıssana Mikail. Hadi ben şu videoyu bitirene kadar ha gayret, az sabret. Ne var bugün? İnci tane. Ha, kaçırmayız inci tanelerini. İki tane kitap kutusu aldım. Açayım ben. Sen nereye?
Ben şöyle görünmez açayım.
Aa, lütfen. Şimdi rahat rahat orada dizisini izleyecek. Ay üşüdüm bir de var ya, üstüme yelek giydim. Kombiyi yakıyor musun sen bu arada? Kaçta yakıyorsun?
otuz altıda.
Bugün üşüdüm bak. Ha?
otuz altıda.
kırk yapamıyor musun?
Yapınca çok geldi.
<laughs> Kaçta gel? Ne kadar geldi doğalgaz?
bin lira.
bin lira. Bizim en fazla ne kadar geldi? Bu kış?
iki bin küsür lira.
iki bin küsur. Ay sohbete daldık. Unuttum. Kızlar bakın. Şimdi bu çoğunuzun ilgisini çekmeyecek biliyorum. Ama mutlaka aranızda böyle dekoratif ürünleri sevenler vardır. Ee, şöyle kumaş kaplı aldım. Bunun fiyatı ne kadardı ya? altı yüz küsür olması gerekiyor ikisi. Şöyle. Ee, hatta bugün Yelda'ya dedim ki ya ne yapayım dedim, geri falan mı versem? Vermem kızlar, gerçekten çok güzel. Şöyle. Ama şu dokusu çok hoşuma gitti. Diğeri de bu. Bu renk de böyle salonda güzel durur. Şöyle.
Sonra gelelim diğer ürüne. Hatta Mikail bana dedi ki Allah aşkına buna dedi gerçekten para verdim mi? Ee, ama ben çok beğendim. Çok çok beğendim hem de. Şimdi daha diğerini görmedi. Bakalım ona ne diyecek. Şimdi ben bunu kızlar, bu da yedi yüz küsüratlı. Yok pardon. yedi yüz. Bir bakarım ya tekrardan. Aldığım yerde açtım var ya, çoğunuz da bana güleceksiniz. Ama yok, güzel ama bak. Dekorista. Instagram sayfaları. Dekorista kızlar. Home. Ta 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 tam. Ne düşünüyorsun bunun için?
Hı.
Ha? <laughs> Gelseydin ya yanıma, tepkilerini gör.
Düşüncem yok.
Hiçbir şey düşünmüyor musun? Sen bunu ilk gördüğünde ne zannettin?
Gemi halatı.
<laughs> Ama çok güzel kızlar. Şöyle bakın zincir. Bir de ben bugün linke tekrar baktığımda gold detayı da vardı. Gold rengi. Çok hoş. Ama Mikail, beğenmedin mi sen bunu? Vallahi kızlar verdim. Kıydım parayı, ne yapayım, çok hoşuma gitti. Bir de bunun üstüne şey de koyuyorlar. Böyle kitap kutularının üstüne mum söndürmek için bir tane geyikli bir aparat var. Büyüteç var. Gerçekten seviyorum.
Ee, Kışlık kazak mazak varsa koy getir yavrum.
Kışlıklarını getirsin ama birkaç tane bıraksın.
Ha, pe peyderpey getir. Hepsini değil de. E, peyderpey gel, yavaş yavaş azalsın yani.
Yarın geliyor.
Yavaş yavaş önümüz ısınıyor nasıl olsa. Tamam yavrum hadi. Var mı isteğin? Tamam hadi öpüyorum yavrum.
Benden bir şey istiyor mu?
Görüşürüz.
Bakın. Şöyle. Böyle işte bir süs oluyor. Şimdi gelelim yastık kılıflarına. Harika. Linkini isterseniz de linkini de bırakırım. Bunların da isterseniz bunların da bırakırım kızlar. Bugün Seryacığım e, yastıkların iç kısmını böyle dikti. Sağ olsun. Ellerine sağlık. Şimdi bunun içine boncuk silikon bir şey yapalım. Ay.
Yastık kılıfı mı o?
Aha, bunun içine.
Öyle küçük yastığımız yok ki bizim.
Bu dekoratif. Ve size yakından şunların dokusunu göstereceğim. Bakın. Görüyor musunuz? Fermuar kısmı bile harika. Hiçbir hata yok. Yani güzel bekliyordum ama bu kadar beklemiyordum. Hatta merak ettim hani böyle yazılar silinir mi falan diye yorumların hepsini de okudum. Gerçi şey e, satıcıya sormuşlar, çıkma falan olmaz dedi. E, gerçekten çok güzel, teşekkür ederim Belgin'im fikir verdiğin için. Kendisi de zaten çok zevkli. Şöyle good morning. Sabahleyin günaydın.
Biliyorsun değil mi? Böyle kızlar. Bakın. Çok güzel. Yumuşacık. Dediğim gibi isterseniz linkini de bırakırım size. Güle güle kullanayım. Bunun da iç dolgusunu alalım. Silikon neydi? Boncuk silikon mu? Daha iyi durur dediler. Elyaftansa. Elyaf zamanla böyle basılıyor ya. Öyle yaparız kızlar. Bugün diyette, diyet yani sağlıklı beslenme, diyet demeyelim. Sağlıklı beslenmenin ilk günü. E, şükür kazasız, belasız herhangi bir e, cızmız olmadı böyle. Karnım şu an aç mı? Evet, birazcık aç ama birazcık aç. Ekmek sadece sabah kahvaltısında iki dilim tükettim. Hiç tüketmedim Mikail. Ondan sonracığıma suyumun şimdi bir, bir su bardağı kaldı. Onu da içtim mi üç litre tamamdır. Ee, sonracığıma akşam yemeğinde ben size çekmeyi unuttum. Instagram'a çektim. Ee, yüz elli iki yüz gram kadar tavuk, yani dört beş tane köfte veya zeytinyağlı, mesela zeytinyağlı yemekler sınırsız bezelye haricinde. E, bezelyede şeker olduğu için dedi. Ondan sonracığıma hani bol salata yaptım. Çok az bir zeytinyağı, tuz hiç koymadım. Ne tavuğa ne salataya. O şekilde yedim arkadaşlarım. Baharat koydum. Güzel oldu. İnşallah şu serüveni iki ayda benim hedefim on on beş kilo. Başarabilirsem İnşallah başaracağım. Niyet ettim sağlıklı bir şekilde kilo vermeye. Niyet etmek gerekiyormuş. Öznur söyledi. O da çalıştığı bir grup varmış. Aferin Mikail. <laughs> Birazdan senin yanına uçacağım şimdi. <laughs> Öyle. Şimdi gelelim, bir de bir yorum vardı. Ee, şu platformda ben kaç senedir buradayım? Ee, dört seneden, dört seneden fazla oldu değil mi? dört seneden fazla burada, buradayım. Başından beri neysem aynı şekildeyim. Ee, ilerliyorum. Huyum, suyum hiçbir şekilde değişmedi. Hani sonradan da görme değiliz. Allah'a şükür. Aileden görmeyiz. Neyse, buraları geçiyorum. Ee, sadece hayatımızdaki değişiklik, eşyalarımız, evimizin dekoru, hani o şekilde ki gerekiyordu zaten bana. Yani bu kişi bizi mutsuz insanlar olarak görmüş. Allah'a şükür. Çok mutluyuz. Nereden de bu kanıya varıyorsa evlerinizi ala ala yaptıra <laughs> yaptıra bıkmadınız. Bak bir güldüm aslında yoruma, yorumuna da sonunda kızdım. Bir senede yaptırama, yaptırmadığın yerin kalmamış tatlım. Dünya malı dünyada kalıyor.
Ondan sonra sizlerin artık görgüsüzlüğe giriyor. Alt tarafı eşim polis memuru. Sen ev hanımısın. Çok mu kazanıyorsun anlamadım. Allah şükür ya, kimseye ihtiyacımız yok. Kendi yağımızda kavruluyoruz. Bunca şeyi e, Allah'a şükür borçsuz, harsız, ya ufak tefek borçlar yaptırıyoruz. E, çalışan bir kadının, üreten bir kadının ayakta durması, bunları yaptırması senin çok mu zoruna gidiyor? Sen de çalış, sen de üret, sen de yap. Ondan sonra bu polislik kısmını da eşime bırakıyorum. Sen ne diyorsun bu konuda?
Vallahi ne diyeyim ya, yani o hanım, o hanımefendi artık bizden büyük mü küçük mü orasını bilemiyorum.
Alt tarafı bir polismişsin ya.
Ay keşke ki altına yazsaydı işte ben e, fabrikatörüm veya iş kadınıyım da ona göre konuşsaydık. Niye insanları küçümsüyor onu da bilmiyorum. Bence psikolojik sorunları var onu yazanın. E, kimsenin bir şey almaz veya durumu çok kötü, alınan şeyleri gördüğü zaman psikolojisi bozulduğu için insanları küçümsüyor böyle. Evet, polisim ben ve bundan gurur duyuyorum. Ee, insanları aşağılamasın.
Terbiyesiz.
Ee, helalinden kazanıyoruz ve helalinden harcıyoruz. Kimsenin beş kuruşunda gözümüz yok. Ee, eminim ne iş yaptığında yazarsan ona göre konuşuruz. Belki de çok e, iyi bir maaş alıyorsundur. Belki de hiçbir şey almıyorsundur. Ama çok mutsuz bir insansın. Mutlu olmaya çalış. Bazen bir insanı bir çiçek mutlu eder. Bazen e, milyon dolarlar mutlu etmez. Çok zenginler çok mu mutludur zannediyorsun?
Ya bir de bir de
Acaba yani e, sadece parasal konular kimle kazandığı bizim umurumuzda değil ama polisliği e, küçük bir işmiş gibi görmeyelim lütfen. E, özellikle herkesin gördüğü bir platformda bunları yazman e, çok ayıp bir şey yani. Ben gerçekten yadırgadım. Artık kültür seviyesi nedir, karakteri nedir bunları bilmediğimiz için boş konuşuyoruz kendisi şu anda. İnsanları alt tarafı bir polis. Sen ne iş yapıyorsun acaba?
<laughs> şimdi Mikail vallahi dur neyse tamam.
Yani kim ne iş yaparsa yapsın bir temizlik görevlisine bile saygı duymak zorundasın.
Kesinlikle ben garsonlara şurada
Bu ülkenin çobana da ihtiyacı var, ona da saygı duymak zorundasın.
kesinlikle dediğin kelime hiç olmadı.
Az bir şey seviyesi varsa bir sonraki videoda özür diler, e, yazdığından pişman olup özür diler inşallah. O zaman gerçekten iyi niyetli bir insan olduğunu anlarız. Şu andaki yazdıklarıyla sıfır seviyeye bile gelememiş yani, onu söyleyeyim yani.
Neyse kızlar, ben bu konunun üstüne daha fazla şey yapmayacağım. Kendisini de engelleyeceğim. Engelleyeceğim ya kendisini, boşver. Ben e, kanalda böyle tarz şeyler olsun istemiyorum.
Bana iyi dilek, dileklerde bulunan arkadaşlarımın yorumların altına gidip dalga geçer gibi yazması hiç hoş değil. Kimsin nesin bilmiyorum. Tanıyor muyum, tanımıyor. Ya tanıyor muyum onu da yani artık insan bazen böyle şüphe duyuyor. Hani ben tanıyorum, yani tanıdığım birisi yapar bunu diyorum. Çünkü tanımadığınız bir insan size bu kadar nefret duyamaz ya. Bilmiyorum, bazen bu yorumlar yapan insanlar oluyor. Hani böyle içlerini kusuyorlar. Nefretlerini kusuyorlar.
Ya
Aslında sen beni tanımıyorsun ki. Sen beni ekranda gördüğün kadar biliyorsun.
evet.
Benimle oturup kalkmamışsın, bir şey yememişsin, bir şey paylaşmamışsın. Bakın ben bunu her seferinde söylüyorum. Yani tanıyan bir insan belki hani yakından size nefret kusar. Ben tanımadığım bir insana nefret kusmam, izlemem, e, engellerim, görmemezlikten geliyor.
Bir de e, mutsuz, mutsuz insanlar başkasına e, kin ve öfkeyle yaklaşır.
Ha bir de evet, mutsuz, mutsuzluğa.
Hasetlikle. Mutsuz insanlar genellikle bunu yapar.
Ben e, arkadaşım, ben yıllardır çalışıyorum. Ben çalıştım, ben vardiyalı çalıştım. E, yani YouTube'da da şu an YouTube'da çalışıyorum, Instagram'da çalışıyorum. E, Trendyol'da aynı şekilde, hepsi burada. Bakın ben dört yerde çalışıyorum. Ben iki yerden link veriyorum. Instagram'da işbirliklerim oluyor ve YouTube oluyor. Kimseye de muhtaç değiliz. Allah'ım kimseye de muhtaç etmesin. Kendi yağımızla güzel bir şekilde kavruluyoruz. Her şeyin başı sağlık. Allah sana da iyilik versin, gönlüne iyilik versin diyeyim, ne diyeyim. Ama engelliyorum seni çünkü seni kanalımda görmek istemiyorum hiçbir şekilde. Ee, benim sevgili arkadaşlarımın da e, yorumunun altına gidip de dalga geçer gibi yazman da hiç hoş değil. Az saygı ya, saygı. Görüşürüz kızlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. E, beğeni ve yorumlarınızı lütfen unutmayın. Happy puanlamasını unutmayın. Yarın görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla, bana da şans dileyin. Motivasyonu benimle birlikte böyle diyet yapanlar varsa, varsa eğer, ben böyle bu sefer unutmamaya çalışacağım. Böyle sizinle paylaşacağım. Buradan birbirimizi motive edelim. Sağlıklı tarifler yapacağım. Yarın tost var yapmak niyetimde. Bakalım. Sabah ola hayrola diyelim. Görüşürüz.